Herkese merhabalar. Portatif klima. Bu cihazımızın sıkıntısı sıcak modda çalışıyor, soğuk modda çalışmıyordu. Cihazımızın tamiratını yaptık. Şimdi topluyoruz. Petekleri de çok doluydu. Bu petek ve diğer peteği. Bu petekler de çok doluydu. Onların da temizliğini yaptık. Şimdi çalışma verimi falan her şey yerinde. Cihazımızı topluyoruz. Değişen parçayı gösteriyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi cihazımızı topluyoruz. Ondan sonra müşterimize hayırlı olsun diyeceğiz. Cihazı topladık. Tabii müşterimiz kaportasını kırmış, bayağı hor kullanmış. Cihazımızı çalıştırıyoruz. Soğuk modda en düşük ayar alıyoruz. Ve bekliyoruz. Biraz sonra devreye girecek zaten. Evet, şu anda kompresörü devreye girdi. Kompresörün devreye girdiğini nasıl anlatayım sizlere? Ön fanın soğutması, üflemesi daha da şiddetlenir. Arka fana döndüğümüzde arka fan üflemeye başlar. Eğer kompresör devreye girmezse fan da devreye girmez. Üsküdar Soğutma'dan herkese selamünaleyküm. Bugün de bir tamirimizi bitirdik. Şimdi kaportası kırık cihazımızın kaportasını iyice sağlamlaştırıp müşterimize teslim edeceğim.